Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim Allah Subhanahu ve Teala'dan kullarına mucize olarak benzeri getirilmesinin mümkün olmadığı bir kitaptır. Kur'an'ın mucize olmasının yönlerinden bir tanesi de kullandığı kelimelerin yerli yerinde tam makamına uygun bir şekilde kullanılması ve değiştirilmesinin mümkün olmamasıdır. Buna bir misal. Allah fevz yani kurtuluş kelimesini Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde ve 3 makamda yerli yerinde zikretmiştir. Bir insanın sırf cehennem azabından sadece kurtarılması dahi onun için bir nimet ve kurtuluştur. Buna fevzun mubin, onun nimetini biraz daha arttırması, cehennem ateşinden kurtarıp onu bir cennete yerleştirmesi, onun için bir fevz, fevzun kebir ve onu hem cehennemden kurtarması, cennetine koyması ve aynı zamanda nimetler üstüne nimetini verip ondan razı olması ise fevzun azim olarak zikredildi. Bakın Allah buyurdu: "Men yusraf anhu yevme izin fekad rahimeh ve zâlikel fevzul mubin." Kim o gün cehennem azabından kurtulursa Allah'ın rahmetiyle, bu onun için mübin bir kurtuluştur. Halbuki nimetini biraz arttırdığı zaman şöyle buyurdu: İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâr. Zâlikel fevzul kebîr. İman edip salih amel işleyenlere altlarından ırmakların aktığı cennetler vardır. Ve bu onlar için büyük bir kurtuluştur. Bakın burada Allah müminleri cennetine koymuş ve onlar için büyük bir kurtuluş ismini zikretmiştir. Sonra nimetini biraz daha arttırdığı zaman onu hem cehennemden kurtarıp cennetine koymuş ve nimetler üstüne nimet vermiş ve yetmemiş ondan razı olmuşsa bu onun için fevzun azim olmuştur. يَوْمَ يَنْفَعُ الصَّادِقِينَ صِدْقُهُمْ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte o gün insanlara dürüstlüklerinin fayda vermiş olduğu gündür. Onlara altlarından ırmakların aktığı cennetler vardır. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır ve onlar Allah'tan, Allah da onlardan razı olmuştur. İşte bu azim olan kurtuluştur. İşte böyle kardeşlerim, Kur'an her bir kelimeyi yerli yerine dakik bir şekilde kullanan ve bir beşerin benzerini getirmesinin mümkün olmadığı belagatlı, yani içinde sanatların dolu olmuş olduğu mucize.